Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün Karaca ve Emsan ile birlikteyiz. Karaca ve Emsan'ın çıkarmış olduğu müthiş takımımızın içerisinde neler var? Gelin hep birlikte göz atalım. Siz de ürünlerimize sahip olmak isterseniz hiç peşinatsız, kredi kartsız yirmi dört ay taksit seçenekleriyle evkur nokta com nokta tr internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz.